Arkadaşlar, Otomobil Tutkum kanalından herkese merhabalar. Bugün yanımda dünyanın en çok satan otomobili olan Toyota Corolla var. 1966 yılından beri aralıksız olarak üretilen ve 1997 yılında dünyanın en fazla satan otomobili unvanına kavuşmuş olan bir otomobil var yanımızda. Tabii ki aile aracı deyince, sağlamlık deyince, güvenlik deyince aklımıza ilk gelen otomobil zaten her zaman Corolla olmuştur. Ve sanırım bir süre daha öyle olmaya devam edecek. Çünkü bu otomobilde çok fazla güvenlik yardımcıları var, çok fazla güvenlik asistanları var. Onların hepsine içeride değineceğiz zaten. Öncelikle dış tasarımından başlamak istiyorum. Önceki nesillere göre gözle görülür derecede bir sportiflik artışı var aracın dışında zaten. Eskiden böyle aile arabası ya da hani böyle emekli arabası gibi düşündüğümüz Toyota Corolla artık gençlere de hitap edecek gibi görünüyor. Burada tabii ki aracın ön tarafı yaklaşık 60 mm, arka tarafı yaklaşık 3,5 santim kadar genişlemiş. Aks mesafesi 1 santim kadar artmış ve aracın yerden yüksekliği 3 santim kadar alçaltılmış. Bu da araca daha sportif bir görünüm katmış. Tabii ki ben aracın ön tarafı bana göre neredeyse kusursuz. Arkası da çok güzel bir tasarıma sahip. Ön tarafın kısalması ve arka tarafın biraz daha yüksek olmasından dolayı aracın yan tarafındaki proporsiyonu birazcık böyle orantısız gibi görünebilir ama ön taraftan ve arka taraftan gerçekten aracın tasarımını çok beğendim. İçi de öyle zaten, birazdan içine de geçeceğiz. Öncesinde aracın bir isterseniz motoruna bakalım, daha sonra bagajına geçeceğiz. Şimdi aracın kaputunu açıyorum. Ops. Evet. Evet, aracımız 1.8 litrelik atmosferik bir üniteye sahip. Aynı zamanda içerisinde bir de elektrikli motorumuz mevcut. Bu da ne yapıyor? Düşük hızda ve yoğun trafikte elektrikli ilerlemenizi sağlıyor. Eğer çok güce ihtiyacınız olduğu zaman atmosferik motor da devreye giriyor. Böylece aracın yakıt tüketimi ve çevreye olan zararı da bayağı bir azalmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi aracın 1.8 litrelik ünitesi burada ve herhangi bir yalıtım olmadığını da yukarıda görüyorsunuz. Tabii ki zaten araç çok sessiz olduğu için ve genelde de elektrikle hareket ettiğiniz için şehir içinde çok da gerek yokmuş gibi geldi. Şimdi dilerseniz aracın bagajına geçebiliriz.
Evet, aracın arka kısmına geldiğimizde çok farklı bir yerden açılan bir bagaj bizleri bekliyor. Tam ortadan değil de böyle sağ taraftan açıyoruz bagajı. Önceki nesline göre yaklaşık 20 litre artan bagaj hacmi ile beraber valizlerinizi ya da eşyalarınızı çok rahat bir şekilde alabilecek büyüklüğe sahip. Zaten sınıfının da ortalamasının biraz üstünde olduğunu söyleyebilirim. Araçta herhangi bir stepne yok, lastik tamir kiti var. Bir adet kanca ve kanca karşılıkları mevcut. Onun haricinde bagajda söylenecek pek fazla bir şey yok. Şimdi dilerseniz aracın asıl can alıcı noktası olan ve önceki nesillerine göre tasarımıyla çağ atlayan iç mekanına geçebiliriz. Evet, şimdi aracın arka koltuğundayım ve diz mesafesi önceki nesillerinde de zaten sınıfındaki diğer araçlara göre bayağı iyi bir diz mesafesi vardı. Ön koltuk bana göre ayarlı, boyum 1.80 ve yaklaşık bir karış kadar bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de yaklaşık 4 parmak kadar. Yani baş mesafesi ve diz mesafesi gayet güzel. Burada arka tarafta 2 adet havalandırma var. Havalandırmanın şiddetini buradan ayarlayabiliyoruz. Soğukluk derecesini ayarlayamıyoruz ama yine bu segmentte bir havalandırmanın olması da gayet güzel. Yolcu koltuğunun arkasında bir adet saklama gözü var ama şoför koltuğunun arkasında yok. Onun haricinde burada bir kol dayamamız var. İçerisinde 2 adet bardaklık var. Bu da yine güzel. Buralarda Isofix bağlantısı var. Bunlar kapaklı. Arka kapı içlerinde geniş olmayan gözler mevcut. Şimdi gelin kokpite geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracın şoför mahallindeyiz ve gerçekten önceki nesillerine göre bayağı bir çağ atlamış diyebilirim. Hibrit versiyonunda alabileceğiniz en baz paket Dream. Tabii ki benzinli versiyonlarında bir de Vision var. Vision'da alabiliyorsunuz ama hibritler Dream'den başlıyor. Dream pakette bile burası deri kaplı ve dikişler çok hoş görünüyor. Üst taraf tamamen yumuşak, bu taraflar yumuşak, alt taraflar zaten normal, buralar sert. Aracımızda 8 inçlik bir multimedya sistemi var. Bu da standart olarak Dream versiyonundan itibaren geliyor. Ön tarafta yine yarı dijital bir göstergemiz var diyebilirim. Ekranın hemen altında 2 adet havalandırma, onun altında çift taraflı yine çift bölgeli otomatik klimamız var. Bu da standart olarak geliyor. Onun altında kablosuz şarj istasyonumuz var. Yine standart. Hemen altında sürüş modlarını seçtiğimiz bir seçicimiz var. Onun yanında EV modunun düğmesi var. EV moduna bastığımız zaman yaklaşık 50 kilometre hıza kadar bizi sadece elektrikle, akünün el verdiği sürece elektrikle götürebiliyor. Burada ECVT şanzımanımız mevcut. Onun arkasında elektronik park frenimiz ve auto hold'umuz var. Onların arkasında 2 adet bardaklık ve kol dayamanın altında da genişçe bir gözümüz mevcut.
Öne ve arkaya doğru hareket edebilen bu gözümüzün içerisinde de bir adet 12 volt girişi ve USB soketi mevcut. Aracın diğer saklama gözlerinden bahsedecek olursak genişçe kapı içi ceplerimiz var ve torpidomuzda yine geniş diyebileceğimiz ölçülerde bir torpido gözü mevcut. Torpidonun içinde ışıklandırma sanırım yok. Evet, aracın ışıklandırmalarının olduğu bölümde yine bir adet SOS tuşu olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin isterseniz sürüşe geçelim. Evet, aracımız hibrit zaten. Özellikle ilk kalkışlarda araç sürekli elektrikle hareket ediyor. Şu anda mesela araçta hiçbir şekilde marş vesaire hiçbir şey yok ama araç hareket etmeye hazır bir şekilde. Vitesimizi D'ye aldık ve ayağımızı frenden çekince sıfır ses. Çok sessiz bir şekilde ilerlemeye başlıyoruz. Ortadaki ekrandan aküyle ilgili bütün bilgileri görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aküden elektrikli motora iletilen güç sayesinde elektrikli motorda ön tekerlekleri döndürecek gücü sağlıyor ve tamamen elektrikle hareket edebiliyoruz. Saatte yaklaşık bir 10 kilometre hızla gidiyorum. Tabii otopark içi olduğu için tamamen elektrikle gideceğim yani. Hala elektrikle gidiyorum. 20 kilometre hızla gidiyorum ve hala tamamen elektrik motoru çalışıyor. Yani klimayı falan açmadığınız sürece, gaza da çok hızlı basmadığınız sürece akünün el verdiği miktarda elektrikle gidebiliyorsunuz. Zaten ön taraftaki gösterge panelinde de sürüşünüzün yüzde kaçını elektrikle yaptığınızı gösteren bir gösterge mevcut. Şu an benim göstergemde o %100. Çünkü başladığımdan beri sadece elektrikle yol aldım. Evet, şimdi dik bir yokuş çıkacağız. Bakalım motor devreye girecek mi? Evet, şimdi gördüğünüz gibi o kırmızı oklar benzinli motorun devreye girdiğini ve bunun ön lastiklere, ön tekerlere benzinli motorun güç verdiğini görebiliyorsunuz. Otomobilin güce çok ihtiyaç duyduğu yerlerde ise hem benzinli motor hem de elektrikli motor aynı anda devreye giriyor. Evet, şu an 60 kilometre hızla gidiyorum. Ayağımı gazdan çektim ve lastikler, ön tekerler döndükçe aküyü şarj ediyor şu an. Tabii bunların hepsini de önünüzdeki ekranda görmeniz sizi daha da ekonomiye teşvik ediyor ve yakıt tüketimini bayağı bir düşürüyorsunuz. Ve zaten araçtan indiğiniz zaman da size bir puan veriyor. Hani 100 üzerinden ne kadar ekonomik kullandığınıza dair. Bu da sizi daha ekonomik sürmeye teşvik ediyor.
Şimdi aracın güvenlik özelliklerine geçersek, bu dediğim gibi Dream paket, yani şu an bir hibrit Corolla almaya giderseniz bayide en ucuz alabileceğiniz en ucuz Corolla hibrit bu. Ama bunda bile hız sabitleme, hız limitleme, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici, o çok önemli. Yani en boşunda bile adaptif hız sabitleyicinin olması gerçekten mükemmel bir özellik. Önünüzdeki araçla aranızdaki mesafeyi ayarlıyorsunuz. Sizi hızınızı ayarlıyorsunuz. Sizi şeridinizde tutuyor araç. Öndeki araç ani fren yaptığında yine aracınız önce sizi sesli olarak uyarıyor. Eğer durmazsanız kendi kendine fren yapıyor. Dream pakette geri görüş kameramız var. Ön arka park sensörümüz yok. Ama geri görüş kamerası sayesinde arka park sensörüne zaten ihtiyaç duymuyorsunuz. Önde de zaten radarlar olduğu için ön tarafta da bir şeye çok yaklaştığınız zaman sizi uyarıyor zaten. Aracın konforuna gelecek olursak gerçekten geniş, rahat bir iç mekana sahip. Yani rakibi olan çoğu C segmenti otomobile göre konforlu olduğunu söyleyebilirim. Ama eleştirilecek konfor yönünde bir yer var. O da ses yalıtımı. Şu anda zaten yağmur da yağdığı için biraz daha fazla ses geliyor içeri ama normalde de 110-115 civarında içeriye rüzgar sesi almaya başlıyor. Ve araç da zaten çok sessiz olduğu için lastiklerin yuvarlanma sesini de içeride hissedebiliyorsunuz. Onun haricinde konfora söyleyecek hiçbir şey yok. Arka koltuklar çok rahat. Gerçekten sizi saran güzel koltukları var. Motor gücüne gelecek olursak 122 beygirlik bir güce sahip araç. Elektrikli ve benzinli motorun bileşiminden bahsediyorum tabii ki. 122 beygir yine segmentine göre gayet yeterli olan bir güç. Sollamalarda otoban hızlarında 150-160 aniden hızlanabiliyorsunuz yani bir aracı sollarken hiçbir şekilde sizi yarı yolda bırakacakmış gibi hissettirmiyor. Şu an sürüşümün %57'sini sadece elektrikle yapmışım. Önümden onu görebiliyorum. Şu an hala sadece elektrikle gidiyorum. Hızım 51. Ve araç sadece elektrikle şu an hareket ediyor mesela. Benzinli motorun devreye girdiğini hiç duymuyorsunuz. Hiç hissetmiyorsunuz bile. O devreye giriş çıkışlar gerçekten çok başarılı. Zaten Corolla 20 küsür senedir, hatta belki 30'a yaklaştı yani neredeyse 30 senedir hibrit araç üretiyor.
Ve hibrit denince akla zaten Toyota geliyor. Teknolojiyi bayağı bir geliştirmiş. Benzinli motor o kadar sessiz ki devreye girip çıktığını sadece devir göstergesinden anlıyorsunuz. Devir zaten sıfır olduğu zaman elektrikli motor devreye girmiş oluyor. Benzinli motor devreden çıkmış oluyor. Devirde tasarruf devri olduğu için bence çok mantıklı bir seçenek oluyor hibrit araçlar. 14 lira benzin, 8.84 gaz, motorinde o da 14 lira, 13.92. Şu an zaten petrolün yanında olduğum için onları size okuyabiliyorum. Normal bir benzinli araç alacak olsanız kağıt üstünde her ne kadar 5,5-6 litre gösterse de şehir içinde, yoğun trafikte, gerçek hayatta 8 litrenin altına neredeyse düşmüyorsunuz. Ama bu araçta ne kadar zorlarsanız zorlayın, ne kadar trafiğe girerseniz girin, hatta trafikte daha da az yakıyor. 3-3,5 litrelere kadar düşüyor yakıt. Şehir dışında da ortalama tüketimi normal benzinli otomobillerle neredeyse aynı. Çünkü yüksek hızlarda zaten çoğunlukla benzinli motor devrede olduğu için yüksek hızlarda şehirler arası yollarda yine 5 litrelerle, 5,5 litrelerle gezebiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim aracın fiyatına. Bu araç 2019 yılındaydı yanılmıyorsam. İlk çıktığında hani daha 3 sene geçmiş, sanki çok geçmiş gibi söyledim ama sadece 97 bin liraydı. Günümüzde ise bu indirimli fiyatı, şu an devlet teşvikli hibrit olduğu için indirimli fiyatı 529 bin TL. İndirimsiz fiyatı zaten 750 binlerde, onu söylemeye gerek yok. Şu an teşvikli fiyatı 529 bin lira. Bunun benzinlisi ise 470 bin lira şu an. Dream paketinden bahsediyorum. Çünkü hibrit Dream'den başladığı için benzinlinin Dream'i de 470 bin lira. Arada yaklaşık 30-59 bin liralık bir fiyat farkı var. Hibrit otomobilin ekonomikliğini göz önünde bulundurursak 59 bin liralık fark bence hiçbir şey. Kesinlikle hibrit olanını tercih ederdim. Ya sadece yakıt tasarrufu için değil, tabii ki çok uzun vadelerde o 59 bin lira size dönecek. Onu da biliyorum. Hani yaklaşık bir 200 bin kilometre yol yapmanız lazım ki o aradaki 59 bin liralık farkı kapatabilirsiniz. Ama konfor, yani benzinli bir motorla kullandığınız zaman ilk kalkışlarda, ara hızlanmalarda, sürekli yüksek devirlerde sürdüğünüz için otomobili sürekli içeriye bir motor sesi, motor gürültüsü geliyor. Ama bu araçta hani aracın zaten çalıştığını bile hissetmiyorsunuz. Araçta hiçbir şekilde titreşim yok, hiçbir şey yok. O yüzden konfor odaklı düşünüyorsanız kesinlikle hibritini tercih etmenizi öneririm. Dream, Flame, Flame X-Pack, Passion ve Passion X-Pack paketleri mevcut. Ne var diğer versiyonlarında? Bir sunroofumuz var. Deri döşeme koltuklarımız var. Elektrikli koltuklarımız var. Head-up display'imiz var.
Anahtarsız girişimiz var. Bu araçta anahtarsız çalıştırma mevcut ama anahtarsız giriş maalesef yok. Jant ebatları yükseliyor. Bunda 16 inç jant varken üst paketlerde 17 inç jantla alabiliyorsunuz. Yani bunlar için 100-150 bin lira vermeye değer mi? Onu tabii ki siz karar vereceksiniz. Ama bunda da bütün güvenlik ekipmanları, her şey mevcut. Evet arkadaşlar, Toyota Corolla hibrit testinden de bu kadardı. Bu tür videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni bir test videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.